Bakayım kim gelmiş yayına. Kimse gelmemiş. Hemen paylaşalım yayını. Gelen gelecektir. Ha tamam. Ha tamam, şeye gelmiş. Hoş geldin. Emin hoş geldin. Ne yapıyorsun? Ben boyama yapıyorum burada. Hollow Knight karakterini boyuyorum. Hollow Knight. Biliyorsundur belki. Souls-like bir yapım. 2D 2D. Sizler ne yapıyorsunuz? Anlatın bakalım. YouTube'da ilerlediniz mi? YouTube'da. Ne yapıyorsun? Ne yazmış bakayım? Abi altını gösterme ve tamam durmadı biliyorum oyunu ama sana abi sana kızgınım. Ya tamam sana ya. Anlat. Ben yayın chatini bazen okuyamıyorum. Ondan diye telefonu böyle koymuşum. Yanlış anlama. Karakterimiz de komik olmuş ya. He evet, ikide bir yayın açtığımdan dolayı bana kızmış olabilirsin ama deneme yayını yapanlar da var. Deneme yayını yapanlar da var. Onun için yanlış anlamana gerek yok. Deneme için kaç yayın açacağım. Bakayım ne demiş. Yayınıma gelip selam veriyorsun, sonra yayından çıkıyorsun. Ben senin yayınlarını izliyorum ama sen izlemiyorsun. Ya izleyeceğim, izleyeceğim. Bugüne yayın açacağım mı şey? Emin yayın açarsan gelirim. Tamam, sıkıntı değil. Sıkıntı değil yani, sıkıntı değil. Sıkıntı değil, yayınına geleceğiz bugün. Belki sürpriz bir kişiyle gelebilirim.
Boyama şeklim çok kötü ya. Nasıl olmuş? Şu yukarıdaki hani beyaz şeyler var ya, onları da boyayacağız mı? Şu beyaz hani kapşonu mu falan. Orası beyaz mı kalacak yoksa şey mi? Beyaz mı kalacak? Beyaz mı kalması lazım orası? Ne yazmış bakalım. Bugün yayın yok ve sana bir tavsiye vereyim mi? Ver ver. Ben bilgisayardan yayın açamıyorum. Çünkü şey bak. Çünkü FPS düşüyor. Sana bunu söyleyeyim yani. FPS düşüyor. Bu FPS düşmenin bir yolunu bulmam lazım. Bir de bilgisayar ısınıyor. Biraz para biriktirip kendime soğutucu alacağım. Soğutucuyla belki bu sorunu çözebilirim. Çok fazla kasıyor çünkü. Anladın mı? Bugün yayın yok. Tavsiye ver, tamam, buradayım ben. Tavsiye verebilirsin. Bitti zaten şey. Son hali böyle. Tam olarak nasıl göstereyim? Şöyle şöyle göstereyim. Son hali böyle. Son halini nasıl yapacağım? Ha bak, son hali böyle. Ne edelim, dur bakayım. Herkes bu saatte okula gittiğinden kimse izlemez yayınını ama saat 22-23 arası yayın yaparsan izlersin. Resmin çok iyi olmuş. Hollow Knight ya sevdiğim bir karakterdi yani, yaptım. İstersen farklı şeylerle gösterebilirim. Önceki yaptığım şeyleri sana göstereyim mi? Göstereyim mi? 2 dakika bekle, geliyorum. Tamam, 2 dakikaya geliyorum, bekle. Geldim. Sana yaptığım şeyleri tek tek göstereceğim. Göster. TCRV. <laughs> Dur bekle, göstereceğim. Dur sana ilk başta şu resimle göstereyim.
Bak. Bak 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 bak. <laughs> Dur. Şöyle yapayım direkt. Nasıl olacak ben? Heh, şöyle görebiliyor musun? En sevdiğim YouTuber'lar. Enes Kirazoğlu, Tuna abi, de şu adam. <laughs> Gördün mü yani? Gördün mü? Yanlış anlamadım. Tamamdır, sıkıntı değil. Bunu buraya koyacağım direkt. Lan Enes Kiraz olmuş. <laughs> Evet, onları yaptım. Sana bir şey daha göstereceğim. Bak. Bak bak. Bak buna bak, buna bak. <laughs> Nasıl olmuş? <laughs> Dur dur dur. Daha dur, daha dur. Dur göstereceğim. Logom nasıl olmuş logom? Logom nasıl olmuş logom? Gumball da boyarız, sıkıntı değil. Ya, akşama yayın açarım, gumball da boyarız. Nasıl olmuş? Güzel olmuş mu? Tamam. <laughs> Dur dur dur. Sana şimdi bir iki tane karakter göstereceğim. Şimdi bak. Bu kim? Hadi bilirsin. Bu kim? Hadi bir oyundan belki bilirsin. Kim bu? <laughs> Yok o değil. Bu bir oyun karakteri. Joel, evet doğru bildin. Bu kim? <laughs> Bu kim, bu kim? Bu da bir Last of Us karakteri. Bu kim sence? Ellie, aynen, helal olsun bildin. Helal olsun bildin ikisini de. <laughs> Dur getiriyorum da. Yazı nasıl olmuş? Dur sana yazıyı göstereyim. Yazı nasıl olmuş? Yazı dur. Ha, şöyle yaparsam gözükür. Nasıl olmuş yazı? İyi mi? <laughs> Yazı iyi, aynen. Dur başka ne var? Dur sana gösterebileceğim ne var? Bak. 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 Onu görmüşsündür. İlk baş dur. Sana göstereyim. Bu karakter hangi oyunda? Bu karakter hangi oyunda? Hadi bil.
Bak elimde tutuyorum, hangi karakter bu? Bilirsin belki. Hollow Knight'tan işte hangi oyun? Yeni <laughs> hangi şey? Hangi şey? Bu karakterin bir ismi var. He, yeni çıkan oyun. Yeni çıkan oyunu belki de görmemişsindir. Neyse, 2 dakika bekle istersen. Şu an hallediyorum. Ya Last şeydekiydi o. Hollow Knight Silksong var ya. Silksong. O oyununda galiba şey. Bekle istersen. Şunu göstereyim de kafayı yesin. <laughs> Birazdan sana öyle bir kafa yedirteceğim ki öyle bir şey çıkartacağım. Öyle bir şey çıkartacağım ki. Haydi. Bak. <laughs> Lan çok iyi bu ya. Çok iyi. Evet, Cyberpunk. Helal olsun, <laughs> bildi. Dur bakayım başka. Şunu bilebilir mi acaba? Bu oyun da güzeldir. Mafya değil bu. <laughs> Ubisoft'un yaptığı bir oyun. Yeni çıktı. Twitcher var mı? Çıkarmadım. Evet. Yılına göre güzeldi. Nasıl şundan koymasam, şunu koysam. Kendime sticker çıkarttım da sana göstereyim. Bak, sticker yaptım kendime. PS2 üfleyen abi. Nasıl olmuş? <laughs> Nasıl olmuş? PS2 üfleyen abi yazıyor burada. <laughs> Çünkü öyle yani esprili yapmış, esprili. Koyacağım şimdi. Bir dakika bekle. Geliyorum.
PS2 var mı sende? Yok bende PS2 ya, olsa. Almayı düşünüyorum, bilmiyorum. Para biriktiriyorum şu an. Bilmiyorum <laughs> yani ne yapacağımı. Ama PlayStation 2 çok pahalı, çok pahalıymış galiba, öyle düşünüyorum da. Çok mu pahalı PlayStation 2? Bunları tam olarak buraya atayım şimdilik. Burada kalsın. Tamamdır. Bakayım, göstereyim başka.